Çok aşırı televizyon izlediniz ya. Kalkın biraz kitap okuyun siz de. Bak Hafsa bebek kitap okuyor.
Anne kitap okur, kitap okursak para mı kazanacağız?
Anneciğim her şey para kazanmak için mi? Siz şimdi bu videoyu izleyerek para mı kazanıyorsunuz?
En azından, en azından eğleniyoruz.
Hadi size iki tane kitap vereceğim. Bu kitabı okursanız size para vereceğim. Kabul mü?
Para mı? Para mı?
Evet, aynen para. Hazır mısınız? Hadi bakalım artık kapatın televizyonu. Kapatın hemen. Şimdi bu kitaplar okunuyor, tamam mı? Hemen birini sen al, birini sen al. Okuyorsunuz, sonra da ben size paranızı.
Ya okumadan okumuş gibi yapsak bir şey olur mu? Hadi paraları görelim.
Hadi paraları görelim.
on dakikada kitap mı okunur arkadaşlar? Kaçıncı sayfadaymış para? kırk beş.
kırk beş. Para kitabın içinde miymiş?
Kitabın içinde miymiş?
Ne oldu yani şimdi? Kitabı okumadınız, beni kandırdınız akıllarısına ama ben sizden daha zekiyim, tamam. Koş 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 koş, bak burada ne var. Parayı kazanmak istiyor musun?
Evet.
Bu parayı kazanmak için senden bir şey isteyeceğim hızlı hızlı ama hazır mısın?
Tamam.
Ali bir, Ali iki, Ali üç. Hızlı hızlı ona kadar saymanı istiyorum. Bu parayı kazanacaksın. Başla.
Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı.
elli beş demiyorum Hira.
<laughs>
Ali bir, Ali iki, Ali üç.
Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı.
Oluyor mu sence?
<laughs>
<laughs> Oluyor mu?
Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı, Ali yedi, Ali sekiz, Ali dokuz, Ali on.
<laughs> Para bana kaldı. Para bana kaldı. Arkadaşlar eğer siz yapabiliyorsanız yoruma yazın. Bakayım siz kaça kadar yapacaksınız?
Anne yazdım bak, yaptım bak. Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı, Ali yedi, Ali sekiz, Ali dokuz.
Olmuyor, olmuyor. Yapanlar yoruma yazsın.
Ver bari parayı ya.
Veremem. Bu artık kazanamadın.
Bakayım bir bakayım.
Hayır, hayır kazanamadın.
Ya anne, yavaş.
Hayır.
Hey, baba hızla şimdi Ali bir, Ali iki diye ona kadar sayacaksın. Eğer hızlı hızlı sayabilirsen bir hafta boyunca odan toplu olacak. Ama sayamazsan da odama artık karışmayacaksın.
Hmm, Ali bir, Ali iki mi? Bir hafta boyunca da oda toplayacaksın. Hemen sayarım. Çok basit. Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı, Ali yedi, Ali sekiz, Ali dokuz, Ali on.
<laughs>
<laughs>
Saydı. Bilemez diye düşünüyordum. Alo.